Arkadaşlar merhaba. Bugün ailecek pazardaydık. Pazar yeri bir acayip olmuş. Bütün tezgahlarda organik, köyden geldi, bizim bahçeden gibi etiketler var. Ben uzun zamandır gitmediğim için fark etmemişim. Kadriye söyledi. Meğerse son yıllarda herkes organik. Arkadaşlar merhaba. Bugün ailecek pazardaydık. Pazar yeri bir acayip olmuş. Bütün tezgahlarda organik, köyden geldi, bizim bahçeden gibi etiketler var. Ben uzun zamandır gitmediğim için fark etmemişim. Kadriye söyledi. Meğerse son yıllarda herkes organik ve doğal ürünleri almaya çalışıyormuş. Bizim çocukluğumuzda genellikle bahçeye ektiğimiz sebzeleri yer, ancak yetiştiremediklerimizi çarşıdan alırdık.
Ben çocukken bahçeye ektiklerimizi de yerdim. Çarşıdan aldıklarımızı da yerdim. Sonra çarşıyı da yerdim. Ne güzel günlerdi. Hohoy!
Her sabah dalından kıpkırmızı domatesleri koparır, kümesten daha sıcaklığını kaybetmemiş yumurtaları alır, mutfağa götürürdüm.
Ben de künefe ağacından künefe kopartır yerdim. Dalından yeni kopartılmış künefe, of! Sıcacık olurdu.
Künefe ağacı diye bir şey yok Necati. Kafamızı karıştırma.
Ama olsa ne güzel olurdu değil mi? Hohoy!
Küresel ısınma ve dünyadaki kirlilik arttıkça tarım alanları, orada yetişen bitkiler ve onları yiyerek büyüyen canlılar azalmış. Bir süre sonra bizler aç kalmayalım diye laboratuvarda bazı maddeler geliştirilmiş. Bitkilerin üzerinde deneyler yapılmış ve ürünler doğal olmaktan çıkmış.
Evet, mesela ben üç kollu domates görmüştüm. Hiç üç kollu domates olur mu? Domates dediğin iki kollu olur.
İki kollu da olmaz. Domatesin kolları olmaz Necati.
O zaman bu ne?
Ay!
Gel vatandaş gel. Organik ürünler burada, gel. Teyze, amca, organik domates geldi. Hem de konuşuyor. Gel. Konuşsana domates.
Maalesef bu domates organik değil. Bir ürünün organik olabilmesi için tohumundan başlayarak hiç bozulmamış olması gerekiyor.
Domates kardeş, sen maalesef organik değilmişsin. Hadi sana güle güle. Hıh!
Bizim ülkemizde de ata tohumu, tohum takas gibi dernekler kurulmuş. Doğallığı bozulmamış tohumların üretimini arttırmaya çalışıyorlarmış. Demek ki neymiş çocuklar?
Bizler anne baba olarak sizlere en sağlıklı şeyleri yedirmek için uğraşırız. Ama sizin de kendinizi korumayı öğrenmeniz lazım. Mesela abur cubur şeyleri yemeyi bırakın. Onların çoğunun içinde işte bu doğal olmayan yağlar, unlar kullanılıyor. Alışveriş yaparken en büyük, en kırmızı elmayı istemeyin. Üzeri lekeli, yamru yumru olduğu için çok yakışıklı görünmeyen ama organik olan elmayı isteyin.
Mühim olan dış güzellik değil, iç güzelliğidir her zaman. Aynı benim gibi. Hoy. Zaten organik olan sebze meyveler daha da lezzetli oluyorlar değil mi?
Aynen öyle. Bu anlattıklarımı siz de herkese anlatın. Pazarda, markette organik ürünleri alın. Biraz büyüyünce bu konuda çalışan derneklere destek olun.
Tamam, ben herkese anlatacağım, merak etme. Yaşasın organik sebze meyve. Hatta şu anda bir dernek kuruyorum. Adı da Organik Necati Derneği. OND. Hepiniz tüm sebze ve meyve ve tatlılarınızı bana getirebilirsiniz. Ben hepsinin tadına bakıp size organik mi değil mi söylerim. Hoy!
Dünyanın en güzel yerlerinden birinde yaşadığınızı unutmayın. Havamız, suyumuz, toprağımız güzel. Necati ne yapıyorsun?
Toprağa künefe ekiyorum. Künefe ağacı çıkacak.
Necati Hoca, Necati Hoca. Hiç topraktan künefe ağacı çıkar mı?
Tabii Necati Hoca durur mu? Patlatmış cevabı. Ya çıkarsa?
Arkadaşlar şimdi size bir soru. Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu kimdi?
Ben değildim. Hep suçu bana atıyorsunuz. Bu sefer ben değildim gerçekten.
Tamam Necati abi, sakin ol. Sen değildin. <laughs>
Oh be, ilk defa ben değilmişim. Peki kimdi?
Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu aniden gelen bir fırtınaydı.
Evet doğru.
Bizim ülkemizde aslında çok da fazla fırtına filan olmaz. Rüzgar ve yağmur birlikte olunca ooo hava bugün çok kötü der geçeriz. Ama son yıllarda bu kötü hava rolünü abartmaya başladı. Ani sel baskınları, toprak kaymaları ve hortum olayları giderek artıyor.
Hortum mu? Bak yine iş döndü dolaştı benim hortumuma geldi, gördün mü? Canım hortumum benim. Sen kötü bir şey yapmazsın, merak etme.
Necati abi, senin hortumundan bahsetmiyorum.
Başka kimin hortumu var? Beni kandırma Şakir.
Necati abi, hortum derken hani havada oluşan rüzgarla hani böyle döne döne ilerleyen şey var ya, ağaçları evleri yerinden söken, ondan bahsediyorum.
Oo, o çok kötü bir şey ya, evet. Benim dedemin bir lafı vardır. Hortum görünce kaçacaksın, dürüm görünce Yiyeceksin.
Evet doğru. Hortum gördüğümüzde hemen sığınacak güvenli bir yere gitmeliyiz arkadaşlar. Yoksa hortum bizi de uçurabilir.
Evet doğru.
Rüzgarın birçok çeşidi vardır. İstersen ondan da bahsedeyim yeri gelmişken. Mesela Meltem rüzgarı yüzümüzü okşayan, keyifli, hafif bir rüzgar türüdür.
Oo, çok severim. Böyle efil efil saçlarımı dalgalandırır Meltem. Zaten iki tane saçım var. Hoy.
Poyrazsa kuzeydoğudan eser, havayı soğutur, bizi üşütür. Onun kardeşleri Karayel ve Yıldız'dır. Bunlar da kuzeyli rüzgarlardır.
Evet, bunlar vuf vuf diye eserler. Bunları pek sevmem. Minicik kulaklarım üşüyor bunlar esince.
Lodos Poyraz'ın tam tersidir. Güneybatıdan gelir, sıcak bir rüzgardır. Havayı ısıtır ama kuvvetli estiğinde çok güçlüdür. Çatıları, antenleri uçurabilir. Bu macerayı bize yaşatan muhtemelen kendisiydi. Lodos'un kardeşlerinin adları da Kıble ve Keşişleme'dir. Bu arkadaşlar da güneyden gelirler. Genellikle uslu çocuklardır.
Ya zaten adı keşişleme olan bir rüzgar ne kadar tehlikeli olabilir ki? Ha, isme bak, keşişleme, keşişleme, keşkül gibi. Hay, keşkül dedim de aklıma geldi. Acıktım ben. Bir yere kaybolma. 5 tane keşkül yiyip geliyorum.
Bu halleriyle rüzgarları severiz. Bize çok da zararları olmaz. Ama fırtınaya dönüşecek kadar güçlendiklerinde onlara karşı biraz tavır almamız gerekir. Eğer rüzgarın esme hızı saatte 60 kilometrenin üstüne çıkarsa otomobilden hızlı gidiyor demektir ve tehlikeli hale gelir. 75 kilometrenin üstüne çıkarsa ortalıkta hiç dolaşmayın, hemen kapalı bir yere sığının. Hele de 100 kilometrenin üstüne çıkacak kadar sinirlenmişse gözüne görünmeyin arkadaşlar. Bundan sonrasına kasırga denir. Henüz bizde az görülüyor. Ama şu küresel ısınma işini ciddiye almazsak yakında kendisiyle tanışacağız demektir. Eyvah! Şiddetli rüzgar başladı. Aşırı sinirlenmiş her rüzgarda yapılacak en iyi şey kapalı bir yere girmek veya kuytu bir köşeye saklanmaktır.
Ya da bana tutunabilirsiniz. Hohoy! Yediğim keşkül tatlıları sayesinde aldığım kilolar yüzünden rüzgara karşı koyabiliyorum. Hohoy! İşte keşkülün gücü. Ay, oh, ay, aha, ay, ay uçuyorum ya.